Merhaba, nasılsın? Merhaba. Bir şeyler içelim mi? Konuşalım mı?
Language do you speak?
Turkish. Belki sohbet edebiliriz. Ne bileyim. Yani birbirimizi tanıyabiliriz. Çok dilin bir önemi var mı sence?
So I don't speak Turkish.
Yani ben dilin bir önemi olduğunu zannetmiyorum. Önemli olan konuşup anlaşmak değil mi?
So car?
Yes.
Nice car. You have very good taste.
Ferrari.
Right. Beautiful.
Yeah.
Nice car.
Yes.
Beautiful choice. You have very nice taste.
Ya. Ya.
Oh, can I get in?
Yetin ya. Kezban seni.
Oh, wow, beautiful.